Merhaba. Bu videoda metin işlemlerini inceleyeceğiz. Yani elimizdeki stringlerle nasıl işlem yapabileceğimizi, neler yapabileceğimizi göreceğiz. Bazı örnekler vereceğiz. Normalde karakter dizisi işlemleri veya metotları diye geçmekte resmi anlatımda ama metin işlemleri dediğimizde daha akılda kalıcı olduğunu düşündüğüm için o şekilde isimlendiriyorum. Şuraya metin.py diye bir dosya oluşturayım. Ve elimizde önce örneklerini verebileceğimiz bir metin olsun. M metni mesela Sanal Akademi olsun. Şimdi normalde öncelikle şunu söyleyelim. Şimdi bu karakter dizisi diye isimlendirildiğinden aslında listeyle çok benzer özellikleri var. Bir önceki videoda listenin indeksinden bahsetmiştik. Aynı dolayısıyla burada da işte metinin birinci harfine, ikinci harfine ulaşmak için aynı listedeki indeks yöntemini kullanıyoruz köşeli parantezle. Mesela şöyle yapabiliriz. Print m'nin mesela sıfırıncı harfi, yani sıfırıncı indeksteki harfi burada S'ye denk gelecektir. Dolayısıyla yazdırdığımızda burada S'yi göreceğiz. İlk harfini yazdırmak için bunu kullanabiliriz. Veya tersten indekste eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gidiyordu. Dolayısıyla şuraya eksi 1 yazdığımda burası sondaki harf olarak i harfini yazdırmış oldu. Onun haricinde dilimleme için başlangıç ve bitiş indekslerini yazabiliyorduk. Yani mesela şöyle yapalım. Diyelim ki ilk 3 harfi yazdırmak istediğimizde 0, 2 nokta üst üste 3 dediğimizde 0, 1 ve 2'yi yazdırıyordu. Burada yazdığımız 3, 3'e kadar 3 dahil değildi. Dolayısıyla S, A, N harflerini buraya yazdırmış olduk. Mesela işte bunun daha sonra mesela şurayı sondan yazdıracak olursak mesela eksi 1 olsun. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7. Şuraya da eksi 7 yaparsak mesela ikinci kelimeyi yazdırmış oluruz. Tabi burası eksi 1 dediğimizde eksi 1 dahil olmadığı için o bir tane i harfi eksik kalmış oldu. Bunu böyle yapmak, yani sona kadar demek için şunu silersek o zaman orayı boş bıraktığımızda eksi 7'den başlayıp sonuncuya kadar gelecek şekilde yazdırabiliriz. Böyle bir kullanım var. Bir de genel kullanımda metni tamamen tersten yazdırmak için şöyle bir ifade kullanılıyor. 2 nokta üst üste, 2 nokta üst üste, eksi 1. Bu ifade metni tersten yazdıracak.
Bakın buradan ya baktığımızda şurada tersten yazdırdığımızı görüyoruz. Bu palindrom vesaire kontroller için mesela bir sayı tersten yazıldığında da kendisine eşitse palindrom diyeceğiz. O tip uygulamalarda bu şuradaki ifadeyi, tersten yazdırma ifadesini kullanmamız gerekecek. Onun haricinde listenin uzunluğu olduğu gibi metinin uzunluğundan da bahsedebiliriz. Dolayısıyla len fonksiyonu burada da kullanılabilir. Mesela bu m'nin kaç harfli olduğunu öğrenmek için len m yazdığımızda m'nin uzunluğunu yazdırmış olacağız. 13 karakterden oluşan 13 birim uzunluktaymış yani m. Şimdi bunlar temelde yapılabilen işlemlerdi. Bir de bazı metotlardan bahsedeceğiz. Mesela elimizde m şeklinde bir yine metin varsa onun bütün harflerini küçük harf yazdırmak istersek lower fonksiyonunu kullanabiliyoruz. Onlar da şöyle kullanım var. M'den sonra metotlarda nokta yazdığımızda oradan gelecek aslında menüde bir sürü metot var. Ben sadece birkaç tanesine örnek vereceğim. Mesela lower dediğimizde sonunda fonksiyon olduğu için bir parantez koymamız gerekiyor. M.lower bütün harfleri küçük harf yapacak ve yazacak. Yine aynı şekilde lower'ın tersi olarak hepsini büyük harf yapmak istersek upper kullanabiliriz. Sanal Akademi diye de burada yapmış, bütün harfleri büyütmüş olduk. Şimdi burada dikkat ederseniz i i'ya dönüştü. Çünkü dil ayarı orijinalinde İngilizce olduğu için onu i'yi küçük i'yi büyük i yapıyor. Burada bu sefer replace fonksiyonuyla da aslında değişiklik yapabileceğimiz aklımıza gelmesi lazım. Mesela büyük i'yi büyük i ile değiştirmek istediğimizde de bu sefer replace fonksiyonu kullanabiliriz. Tabii biz burada orada bir tane harf değişeceği için mesela A harfini değiştirelim kullanımını göstermek için. Şöyle kullanılıyor replace fonksiyonu. Belli bir karakterin tamamını, o karakter nerede geçiyorsa hepsini değiştirmek için kullanıyoruz. Replace, neyi değiştireceğimizi yazıyoruz. Mesela A harfini virgül neyle değiştireceğiz? Diyelim ki O harfiyle değiştireceğiz. A harfi O harfiyle değiştirdiğimizde yazdırdığımız kelime böyle bir şey olmuş oluyor. Veya işte A harflerini silmek istersek şöyle yaparız. Hiçbir karakter, içi boş bir dizi yaparsak A harfleri silinmiş olur. Böyle bir kullanım mümkündür. Lower, upper ve replace'i inceledik. Bir de listelere bölme. Elimizde bir metin varsa bu metni listelere bölme ve elimizdeki bir listeyi de metine döndürme şeklinde bir kullanıma ihtiyacımız olabiliyor. Onu şöyle bir örnek vereyim. Mesela elimizde bir List şey olsun. Liste olsun. Mesela L eşittir. Pardon, önce split kullanacağımız için önce bir metin olsun ama listeye dönüştürmeye ihtiyacımız olsun. Şimdi metnimizde şöyle işte şehir isimleri yazsın. Ankara, İstanbul, İzmir, Ağrı gibi isimler yazıyor mesela. Şimdi bu isimlerde biz bunu listeye çevirmek istiyoruz. Listenin birinci elemanı Ankara, ikinci elemanı İstanbul şeklinde olacak şekilde, yani klasik liste indeksiyle 0, 1, 2, 3, 4 diye bunlara ulaşabilmek istiyoruz. Bu tip durumda metni splitle bölmemiz gerekiyor. O şöyle kullanılıyor. Mesela önce bir direkt yazdırayım yine print'ten. Mesela diyelim ki L'yi split diyoruz. L'yi parçala diyoruz. Parçalarken neye göre parçalayacağın seçeneğine de iki tırnak arasında benim burada neye göre bölüyorum? Şuradaki boşluklara göre değil mi? Boşluk karakteri. O zaman iki tırnak arasında bir tane boşluk bırakıyorum. Çalıştırdığımda bakın böyle bir liste yazdırdı bana. Ankara, İstanbul, İzmir, Ağrı diye. Şimdi burada ben bunu mesela şuradaki metnim bunlar noktalı virgülle ayrılmış olsaydı şöyle. O zaman buradaki tırnak içine noktalı virgül koyarak ayırmam gerekecekti. Yani her noktalı virgül gördüğünde bir eleman ayır demek istiyorum. Şimdi elimde dolayısıyla bir string varsa bunu listeye bu şekilde çevirebiliyorum. Tam tersinde de join'i kullanacağım. Yani elimde bir liste varsa listenin elemanlarını belirli bir bağlaçla bağlayarak metine çevirmek istersem de bu sefer join fonksiyonundan faydalanacağım. Onun için elimde bir liste olması gerekiyor. Bu sefer bunu liste olarak tanımlayalım. Şöyle. Mesela Ali olsun. Veli olsun. Diyelim ki Piray olsun. Şimdi elimde böyle bir 3 tane string'den oluşan bir liste var. Bu listeyi ben virgülle veya boşlukla birbirine bağlamak istiyorum. Onun için şöyle bir kullanımım var. Print mesela neyle bağlayayım? İlk başta bunların arasında tire işareti koymak istiyorsam o zaman tırnak içinde tire yazıyorum. Elimde bir string oluşturuyorum. Ayraç string'i, sonra join diyorum. Neyi bağlamak istiyorum? L'yi bağlamak istiyorum. Bunu böyle yaptığımda ve çalıştırdığımda Bakın Ali, Veli ve Piraye aralarında tire işareti olacak şekilde bağlanmış olur. Şurayı virgül yaparsam burayı o zaman isimleri virgülle bağlamış olduk. Hani virgül ve boşluk olsun istersek şurada bir de boşluk koyarsak bu sefer virgül ve boşluklarla bağlanmış oldu. Buraya kadar gösterdiğim örneklerin hepsini ben direkt yazdırdım ama yazdırmanın dışında bunları metine de atayabiliriz. Mesela şöyle diyelim. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki bir metin elde edeceğim ya sonucunda. Metin eşittir. Şöyle yazdığımda burada bir çıktı göremeyiz. Metine burada atandı. Daha sonra bu metni başka yerde kullanmak istersem mesela print metin dersem o zaman çıktıyı görmüş olurum. Yani illa yazdıracağız diye bir şey yok. Bir değişken atayıp daha sonra gerekli olduğu yerlerde de kullanabiliriz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.